Valorant'a yeni başladıysanız en kolay oynanacak beş ajan. bir. Killjoy. Killjoy botları sayesinde rakiplerine ateş edebiliyor. E yeteneğini kullandığımızda gördüğünüz gibi bota ateş edip botu öldürebiliyor. Biraz sürüyor tabii ki öldürmesi ama gördüğünüz gibi öldürebiliyor. Q yeteneği ise alarm botu. Mesela ben buradayken arkadan bir düşman gelirse ona ötüyor. C yeteneğimiz ise attığınızda bomba olarak patlatıyorsunuz. Buraya gelen düşmanların da canı gidiyor ama takım arkadaşlarınızın da canı gidiyor. X'imiz ise buradaki bu çevredeki bütün herkesin silahlarına el konuluyor belli bir alan içerisindeki. İkinci ajanımız ise Sage. Sage oynaması çok kolay. Yaptığınız tek şey E'de sol tık atarsanız dostunuza can verir. Sağ tık atarsanız kendinize can verir. Q atarsanız rakibi olduğu yere yavaşlatma etkisi verir. C ise duvar örer. X ise ölen arkadaşınızı kaldırır. Üçüncü ajanımız ise Phoenix. Phoenix oynaması gene çok kolay ve çok güçlü. Q'ya bastığınızda kör atar. Sola mı sağa mı diye zaten gösteriyor gördüğünüz gibi. Sola attığımızda gördüğünüz gibi kör olmuş. Ben de bunu kafasına vurduğumda ölecek. C attığınızda araya bölme olarak rakipleriniz hem sizi göremez hem geçebilirsiniz. Buna girerseniz de size can veriyor. E attığınızda ise rakibi atarsanız rakipten can alır. Bize gelirse de canımızı doldurur. X ise buraya kendinin kopyasını gibi oluşturmuş oluyor. Ve öldüğümüz zaman ise bir kere daha doğma şansımız oluyor. Yani bir kere daha buradan başlamış oluyoruz. Dördüncü ajanımız ise Raze. Raze oynaması gene çok kolay. Aynı zamanda çok güçlü olan bir karakterdir. C'ye bastığınızda rakibin üstüne bu bombayı gönderir. Bu bomba rakibi görerek üstüne atlayıp rakibi patlatır. E'ye bastığınızda bomba atarsınız. Gördüğünüz gibi bomba da ölecek o. Q'ya bastığınızda ise patlayıcı atar. Bu Q'yu genelde X'le beraber kullanıyorsunuz. X'le beraber böyle havalanıp roketinizi atıyorsunuz. Ultinizi. Ultiyi attığınız yerde beş kişi olsa bile hepsi ölüyor. Beşinci ajanımız ise Reyna. Reyna çok güçlü bir ajan olup aynı zamanda çok da kolay oynanan bir ajandır. C'ye bastığınızda kör atar ve insanlar bir şey göremez gördüğünüz gibi. Böyle sonra vurabiliyorsunuz. Ölen insanlar da gerçek insanlar da Q'ya bastığınızda can çekiyorsunuz ve E'ye bastığınızda bir anlık ışınlanmanız oluyor. Bir birkaç sürelik insanlar o süre boyunca sizi vuramıyor. X'e bastığınızda bu vurduğunuz adamlardan otomatik çekmeye başlıyor E'yi. E, beğendiyseniz bir aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız ki bu tarzda daha çok videomuz gelsin. Ayrıca aşağıda Discord sunucumuz var. İsteyen gelebilir.